E, Bu arkadaşlar yeni geldi. Hiçbir olaya katılmadılar da eğer izin verirseniz çok mutlu oluruz.
Tamamdır memurum kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Megafon açık mı göremiyorum. Çakarları yakalım.
Şans çıkışı sağladı.
Şu an megafon açık mı benim? Değil değil mi?
Hayır.
E, Megafon açabilen birisi uyarsın.
Tabii.
Mavi araç.
101 konuşuyor arkadaşlar. Bütün birimler beni dinlesin. Şimdi üzerinde Kamp Market diye bir yer var.
Mavi araç, kontağı kapat. Sağa çek.
Herkes kasaba bölgesinde. Oraya bir 10-20 sağlasın. Birileri kaçırılmış. FBI ile birlikte gidiyoruz.
10.04.
Hadi çabuk.
Mavi araç. Kontağı kapat.
Kon- Aynen.
Kontağı kapat ve sağa çek.
Kesin bilgimi bu sefer.
Mavi araç.
Tamam sakin takip edelim.
Gibi olmayalım. Şefim.
Sadece takipte kal.
Pit atmayayım mı efendim?
Hayır hayır hayır. Çok erken.
Ee, Can memurum hasta.
Sen benim komutumla pit at. Sadece gözden kaçırma süremiz çok var.
813'ten 101'e heli ihtiyacımız var mı heliye?
Olumsuz arkadaşlar. Charger'la geçiş yapın.
Omega 1 ev soygunu aktif 1080. 1080 talebimiz bulunmuyor.
8 eee 603'ten 603'ten 101'e
Çok iyisin.
603'ten 101'e
Devam devam harika.
GTF 1'den 101'e.
Beyler bir telsiz clear. Gittiğimiz yer tezgah olabilir bilginiz olsun.
Arkanızdan bizler geliş sağlıyoruz. Onun için Tamam GTF olarak geliş sağlıyoruz.
Tam tezgah olabilir yani.
Orta kasabada neredeydi?
Tekrar uyarı geçelim. Eli müsait birisi.
Şahin anlatabilirsin yavrum.
Tekrar uyarı geçebiliriz.
Mavi araç. Kontağı kapat. Sağa çek.
Çok güzel. Ben süreyi tutuyorum. Siz devam edin.
Arkadaşlar otobun üzerinde durur musunuz? Bizi alabilir misiniz?
Güzel ters kontrol.
Eğitim 3 olarak kamp market 1023 sağlıyoruz.
Pit komutu bekliyorum.
Tabii tabii daha süremiz var. Sadece gözden kaçırmayalım.
Burada girebiliyor mu bizim arabamız?
Girdi artık. Sol en soldan girelim. Kanala girdi.
Bu ne yapıyor bu araba?
Ön taraftan kanalı çek. Ön taraftan git U yap.
Peki septörümüz kim arkadaşlar?
Devam edelim, takip edelim.
Efendim ben Paleto Bey Şerif Ofis'ten 571 rozet numaralı Şepto.
Harika.
Ee, soygun için artı 2 rica edecektik ama.
Dikkat. Çok iyisin, devam.
Şu anda farklı bir olayımız var maalesef. Şu anda e, backup sağlayamayacağız maalesef.
Nereye gitti o?
Özür dilerim.
Ee, Saat 1'de.
Dümdüz gitti. İleride dümdüz dümdüz devam et.
Bir de 7 dakika var şefim.
İleride dümdüz gidiyor.
Ha yok o zaman hiç maalesef gelemeyeceğiz.
10.04 hattan ayrılıyorum.
Solda. Sonra sağ.
İleride gidiyor.
Karşımızda.
Gördüm gördüm.
Sağa. Sola girmiş. Dodge'un arkasında sola dönelim.
Geri geliş sağladık.
Sağdan gidiyor.
Şefim.
Sağa girdi.
Evet. Sağ.
GTF 1'den 101'e neredesiniz?
Şirketin önündeyiz.
Kamp market.
Gelin artık.
Kod sağlarsanız sevinirim.
Oğlum yavrum gülüm bak. Açtın tamam mı GPS'i? Kamp market var.
10.23 sağlıyoruz.
Sakince tek devam edelim. Sü- Süre az kaldı.
Gitti vurayım mı?
Hayır, şu an değil.
Kontağı kapat sağa çek.
Buradan girme. Girme, girme, girme. Girme. Geri çıkalım. Araçtan çıktı.
Mavi araç.
10 foot, 10 foot. 10 foot koşuyor. Ara- aracı birisi ön tarafa alsın.
Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz?
Kevin'in arkasında bekleyin Victor sıralamasına geçen arkadaşlar.
Görebildiniz mi?
GTF 1'den 101'e biz karşı taraftan geliyoruz bilginize.
A- a- aracı kullansın birisi. Aracı kullanması lazım birisi.
GTF 1'den 101'e kod 2 3 hangi kod altında gelelim?
Kod 2. Hadi içeri giriyoruz arkadaşlar hadi içeri girin.
Tamam, four.
Fideyi buldum. Market içi.
Koşuyorum. Gelsenize şuraya artık.
Kevi içeri girin Kevi.
Geliyoruz şefim.
Marketin içinde mi?
Dışarı çık. Dışarı çık.
Dışarı çık yavaşça.
Arkanı dön.
2'ye geçin arkadaşlar.
Arkanı dön.
İki.
Bir, me- bir, me- bir memur yaklaşsın kelepçelemek için.
Kelepçeliyorum.
Kelepçe.
Sakın ani hareket yapma.
Bu taktiği nasıl yemediniz ya?
Buldum ben seni merak etme.
Hmm.
Tamam, memurum.
Daha önceden yapmışlar mı?
Yapmışlar herhalde.
E, memurum aracına bakıp gelebilir misiniz acaba?
Kim sürüyordu?
İçinde bir şey var mı?
Arabayı kim sürüyordu? Sen mi?
Arabayı ben sürmem.
Kim sürüyordu?
Ne yapacağım bunu?
Ona soru soracağım. Sen mi sürüyordun memurum?
Hangi konuda?
Hayır.
Yanlış sokağa girdim ya.
Arkadaşlar güvenliğini alın, etrafa.
A- araca doğru, araca doğru gidelim.
Gidelim.
Hızlı olalım.
Arkadaşlar aracın biri geri geri yanaşabilir mi buraya? Acil arka kapısı açık bir şekilde geri geri yanaşsın.
Ne diyor?
Sizi çağırıyor. Memurum.
Ha, geliyorum. Hemen araca koyalım seninle beraber.
Tamam. Takip et bizi. Önüme geç.
Araç gelebilir mi boş?
Anlaşıldı.
Memurum silahınız çıkış, çıkmış şekilde olsun.
Bozuk.
Tamam hadi herkes araçlara binsin arkadaşlar.
10.04.
Tamam şahsa bindirelim.
Tamam, Çıkmadı efendim.
Efendim?
813'ten 101'e.
Tamam. E, a- aracı çekebilir misin?
Tabii.
Teşekkür ederim. Genel etkileşimleriniz.
101 dinlemede.
Ee, şehre mi iniyoruz şefim?
10.04.
Bilmiyor musun?
Tamam indirdim.
Arkadaşlar şehre,
Harbi sıkıldı insanlar.
Güzel.
şehre inerken e, gözünüz dört olsun. Etrafta şüpheli araç görürseniz çevirin,
Çektim
Pardon. Siz bin.
sorgulayın.
Evet Miranda hakkı okumak için bir pratik fırsatı. Buyurun memurum okuyabilir miyiz kişiye Miranda haklarını? Herhangi biriniz olur.
Sen mi okumak istersen Erşen ben mi okuyayım?
813'ten 301'e.
Ben okurum.
Dinlemede.
Mavi BMW'ye geçmiyor muyuz?
Birime girmeden okumuş olalım.
Vinewood Vinewood Polis Departmanı
MRPD. Biz MRPD'yiz.
Bu MRPD departmanı tarafından tutuklusunuz. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Söyleyeceğiniz her şey mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Eğer tutacak maddi gücünüz yoksa devlet size bir avukat atayacaktır.
Victor konumunda ya arkadaşlar.
Haklarınızı anladınız mı?
Sıralamayı bozmayın.
Anladım anladım.
Teşekkürler.
Ee,
Omega 1 artı 1 suspect ile departmana 1023.
Memurum sizi bu taktiği kaç kere yaptılar ya yemediniz.
İlk defa.
İlk defa mı?
Arkadaşlar yeni başladı.
Nasıl yemediniz ya bu taktiği?
Memurumuz çok iyi şoför.
Süreceğim.
Hmm. Emin olun 20 kere böyle yaptım. 19 yedi. Oradan geçemiyorlar.
Ya zorladım bayağı öyle söyleyeyim.
Bir konuşuyor arkadaşlar. Aktif devriyenize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Arkadan gireceğiz, arkadan gireceğiz, buradan değil.
Klasik FBI memurumuz şefimiz yaptığı her zamanki aynı şey.
İnisiyatif uygulanacak mı?
Bir bakalım siciline göre.
Peki. Hiçbir saygısızlığım olmadı bence.
Bence de. Şahsı indirdikten sonra duvara yüzü dönük şekilde üstünü arayalım.
Soygun shot fire mı? 10.05 anlaşılmadı. Bir daha söyler misiniz?
Sırtını dönüp duvara yaslanır mısın?
805'ten aktif telsiz operatörüne.
Tüf dispatch dinlemede.
Kevin kod 2'ye geç gülüm.
Lincoln birimlerinden hangisi boş?
805 bekle geliyoruz seni almaya.
Explorer'ı kullanan kim kod 2'ye geçsin.
Aa, benim gözlerde sıkıntı var herhalde.
Ben de kayboldu.
Nereye gitti bu adam?
Duvarda
Araçta.
aracın içinde hala.
Hmm.
Nasıl oluyor bu?
Nasıl oldu?
Şehirde bir sorun var.
Galiba.
Benden olduğunu anlayamadım.
Tamam bir daha geçer misin?
Isaac ıı, meslek kasından.
Geçeyim peki.
Efendim biz şimdiye kadar normal e, üstüne ara kısmından arıyorduk meslekten değil de hırsızlık yapar
Efendim. Evet.
Ee, GTF Dispatch'e.
Ne oldu?
Meslek kısmında da varmış.
Şahsın üstünde gelişmiş maymuncuk var. Bir adet.
Ha, ben anlayamadım sesini dediğini ama.
Ee, Dispatch, Adalet Bakanlığı'nın telsiz kodu neydi?
Ee, Biz normalde üst aramayı soygun yapar gibi yapıyorduk.
Ten fire.
Evet.
Soy diyorduk da.
5 ya da 6
Dur orada, dur orada.
Ama meslek kısmında varmış yani.
Altı.
E, var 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 tabii. Tabii.
10 4.
Eliniz hangisine hızlı gidiyorsa ya.
Memurum üstünde bir maymuncuk var.
GTF 1'den
Kaç maymuncuk?
Ve çalıntı eşyalar var.
Numaralı John
Bir tane
Bir adet.
Walker kısa süreliğine kod
maymuncuk var işte.
Üzerindeki çalıntı eşyaları alın, maymuncukları da alın.
6'ya geçiş sağlıyor.
İletişim cihazlarını alın.
805 bir araba çıkart o son shot var 10-20'yi sağla bize geliyoruz.
Anlaşıldı 10.04.
Arkadaşlar siyah RS6 o shot fire bölgesinde en son görmüştük.
Ee, yemek, para, cam, kauçuk onlar kalsın mı?
E, Başka hiçbir şey almayın.
Tamam.
Efendim ceza
İçeride halledeceğiz.
Hı hı.
Ev soygunundan çıktı.
Yolu da biliyor herhalde ezberlemiş.
Ah evet genelde öyle oluyor. Kelepçesini çözelim.
Döneyim arkama da memurum.
Çöz Isaacson.
10.42 sağlıyorum. Herkese kolay gelsin.
Evet kimliği var mıydı üzerinde kimliği var mı?
Üzerimde yok.
Kimlik bulamadım.
Parmağım basıyor
42 sağlıyorum.
Ta- ta- tablet uzatın.
Sağ olasın kendine iyi bak.
O da tablete parmağını bassın. Görelim kimliğini.
Evet Elijah memurum.
Nasıl oluyor?
Arkadaşlar son kod 2 bildireceğim bölgeye e, drone eki kullanabilen bir birim yönlenebilir mi?
Bastırın tablete.
Ben kullanabiliyorum ama gözlerimi yummam gerek. Bir yer zorla çağrıldım.
Evet. Arthur Martinez. Açın MDT'lerinizi.
Hızlıca geri sağlamaya çalışacağım. Kod sağlar mısınız?
Vatandaşlara Arthur Martinez yazın.
Sağlar mısınız?
Evet memurum.
Evet daha önceden olayı varmış.
Evet.
Bakın orada olaylar bölümünde tek tek bir tıklayıp bakın.
Dört tane.
802'den 101'e.
Polisten kaçma, banka soygunu, tehlikeli sürüş.
101 dinlemede.
Arkadaş bayağı hakim soygunu ya.
Şefim departmana geçiş sağlayıp özel konuşabilir miyiz lütfen?
Polisi kışkırtmış.
Yok.
Memura, memura mukavemet.
10.04 hastaneye gelebilir misin?
Onlar biraz iftira ya.
Şu an hastanedeyim.
Çok derin konular.
10 4 10 4.
Evet. E, Gördüğünüz gibi şahsın var yani sabıka kaydı.
Evet.
Şimdi olaylara gelin.
İsteyen memurlarım.
İnisiyatif olmayacak mı memurum ya?
Kod sağlar mısınız?
Hemen memurlarıma konuyu göstereyim.
Hmm.
Olaylarda tabletinizin sağ tarafında olay oluştur var.
Evet.
Ben genelde kişinin suçları belirtilmiştir başlığı atıyorum. Do- detay vermek isterseniz içerideki kutuyu doldurun. Şüpheli ara bölümü var. Arthur Martinez bulun. Olaydaki memurları da eklemeniz lazım. Memurlara kendi isminiz, bodylerinizi beraber.
Son gelen kod 01023.
Bu arada hani ben e, yapın ama gönder demeyin.
Oku bir andaklarını.
Kaydı ben girişeceğim. Giriş yapacağım.
Ee,
Yandaklarını okumadan giriş yapma.
Shotfire bölgesine 10.23 sağlıyoruz. Gene aynı mekanikten 3.
Susuz gelmenize gerek yok.
Sizin
Shotfire.
O mekanik tamam.
isimlerinizi tekrar söyler misiniz? Kusura bakmayın.
Geliyorum.
Isaac Morris ben.
Ben de Elijah Holt.
O mekanikte mi shotfire veriliyor?
Evet burada bir de suçlamaları mı seçiyoruz?
Ben oraya baktım aslında da başta.
300'den 101'e.
Hırsızlık var direkt. Evet.
Nerede?
Tüm aynı mekanikten yine shotfire geldi.
Para cezası artı 25 ay diyor.
Giriş yapma iznimiz var mı?
Şat, nereden? Şat geldi?
Evet, hırsızlık olarak seçiş, seçeceğiz yani.
Sürekli o az önce bahsettiğim mekanikten
Başka bir
Tamam gidin.
yine shotfire.
suçu görünmüyor şu anda.
Tamam gidin. Gidin kim var kim yok alın.
Evet.
Bu, bu şekilde seçtikten sonra orada zaten cezası yazıyor.
Arkadaşlar. Mekanı giriş yapıyorsunuz.
Ee,
12 bin dolar para cezası ve 25 kamusu var.
Kim var kim yok toplayıp departmana getiriyorsunuz.
Buna göre karar vereceğiz. Çünkü sabıka kaydı da var.
820'den 300'e
Şimdi dinlemede.
Aşağıya kadar yukarı bir karar vereceğiz.
istiyorsanız bir Dodge departmanla haber Verelim yoksa adamlar sorun çıkartmasın.
Bağlan Savcıdan izin iste
Ben kaydına giriş yaptım.
Tamam, biz kapatalım.
yoksa giriş yap.
Tabii. Bu şekilde gönderdikten sonra kaydı tamamlamış oluyorsunuz.
04 ben giriş
Aslında güzel bir sistem.
Evet kolaymış aslında.
Evet evet. Ee, şimdi
Peki biz cezayı değiştirebiliyor muyuz tam olarak?
efendim
Ee, mesela para cezasını arttırıp hapis cezasını azaltma gibi şeyler var mı bizim onun yetkimiz var mı buna?
Böyle bir sorunumuz var. Dodge'ların hepsi şehir değil.
yani çok önermiyorlar. Bir kamu varsa bu kamuyu olduğu kadar kullanma taraftarılar. Ama yani kişi diyelim çok fakir, biraz para sıkıntısı var.
Ben giriş sağlayayım mı?
Bir inisiyatif sağlanabilir. Para cezası yerine kamu arttırılarak devam edilebilir.
Mekaniğe. Yoksa FIB'ye haber mi vereyim?
Duruma göre şekilleniyor.
Bu nasıl yapılıyor tam olarak?
Yani artı 10 eksi 10 inisiyatifiniz var arkadaşlar bir kamu cezasında.
Şimdiden size
Ya şey gitti ya.
Yani bu kişi bize şu an zorluk çıkartmadığı için 25 kamusunu 15 kamu verebiliriz.
Al al hepsini.
Onu sistemde nasıl yapıyoruz?
Bu suçlamalar kısmını e, charged custom'a çevirip otomatik mi yazıyoruz?
Ee, hayır hayır. Ee, fatura telefonunuzdan kesiyorsunuz parasını.
Tamamdır.
Kamu işlemlerinizi de F- kası.
Ha, başka bir şey yok.
Hı, buraya her türlü bu şekilde kaydoluyor yani.
Vallahi.
Evet, burada kayıt olacak. Sabıka kaydı bu şekilde gelecek.
Evet.
Para cezası telefondan, faturalardan kesilecek MRPD seçilerek ve şahsın adı seçilerek.
Direkt böyle şey yaptım. Bana geldi ya. Hadi bana yapalım
Ondan sonra kamu işlemleri efiş kasından. Evet beyefendi.
Buyurun memurum.
Şu anda görünen cezanız 25 kamu ve 12 bin dolar para cezası.
Tamamdır.
Hmm, Durumunuz nedir? Bu sizin için uygun mu? Yani herhangi bir inisiyatif sağlamadık. Olan normal cezayı söylüyorum şu anda.
Yani bir eee, 15 kamuya düşerse benim için
Anladım.
yani olabilir.
Siz ne diyorsunuz memurlar? Sizce herhangi bir direniş var mıydı ya da siz ne derdiniz?
Efendim direniş yok ama e, kalabalık görünüyor yani.
Hayır.
Ecil.
Hayır.
Hiçbir saygımı bozmadım memurum.
Tamam, tamam, tamam. Sen benim soyadımı nasıl
Bilemedim.
Direnmedim.
unutursun artık?
Direkt ne diyorsanız yaptım.
820'den
Hı hı.
Yani 20 kamu iyi midir senin için?
300'e.
5 kamu indirelim.
Yani 20 kamu biraz uğraştırıcı ya.
Yaparsın ya.
15 yapalım memurum gidelim.
Ha?
Tamam.
Her
Tamam mı?
O zaman para cezasını 15 bin dolar senin için uygun mu?
Tamamdır ya. Para cezası 15 olsun.
Tamam.
Ama şu anda üstümde yeteri kadar yok. Yani telefonumu atarsanız.
Telefonu verecekler çıkışta.
Tamam.
Seni tanıdım.
Telefonumu atın ben telefonu alınca ödeyeyim.
Kamuya gönderilmeden önce. Evet evet ödersin. Ödemek zorundasın zaten. Alırsa sıkıntı oluyor.
Tamam tamam. Evet, evet.
Ee, evet. Kontrol ediyorum. Ben faturanı keseceğim.
Var ya kanka bir şey diyeyim ben sana.
Tamamdır.
Var ya orada Miller değil başka biri olsa ben şu an.